Anne,
Efendim.
sen niye çekmiyor seni önden de?
Çünkü ödevi sen yapıyorsun. Hadi bakayım nasıl yapıyorsun. Hı hı. Aferin sana.
Böyle yapıyorum.
Aferin sana.
Bakın. Benim dinliklerim bunlar da.
Evet, öğretmeni sana veriyor bunları, değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Bazen arıyor bana. Ama bir kere küçük mor yıldız varmıştı. Onu kaybettik.
Tamam, hadi ödevini yapar mısın anne?
Tabii ki de anneciğim.
Hmm.
Gözüm, gözüme bir şey kaçıyor hep ya.
Hiçbir şey yok. Aferin sana. Öpücük ver bir tane de.